Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Çocukları okul fobisi yaşayan veliler için ne söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle okulu ve çevresini öğrencilerin iyi tanıması gerekiyor. Okulun ilk günü velilerimiz okula gidebilirler. Öğrencilerimizi ders sonuna kadar bahçede bekleyebilirler. Ama bu davranış tabii ki sürekli olmamak kaydıyla belli bir süre sonra bırakmalılar ki öğrencilerimiz kendi başına okula gitmeyi, kendi başına orada okul yaşamını sürdürebilmeyi öğrensinler. Öğrencilerimize sorumluluk vermekten kaçınmasınlar. Bu sorumlulukları yerine getirmeleri için çaba sarf etsinler. Ayrıyeten çocuklarımızın okula gitme konusunda bazen gitmemek için çaba sarf edecekler. Bu çabaya karşı dirensinler. En ufak tereddütte fobiyi tetiklerler. Ve en en önemlisi okul öncesinde öğrencimizi korkutacak cümleler kullanmayalım. Misal olarak öğrencimize sen okula gideceksin, biz olmayacağız, orada neler yapacaksın, görelim bakalım gibi cümleler çocuğumuzun fobisini etkileyecektir. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.